Beşinci kur birinci soruyla başlayalım. Bir karenin iki kenarına iki farklı ikizkenar üçgen şekildeki gibi çizilmiştir. Üzerinde eşit simge bulunan kenarların uzunlukları birbirine eşittir. Karenin çevresi dört santim olduğuna göre şeklin çevresi tam sayı olarak en az kaçtır? Şimdi karenin çevresi on altı santim ise bir kenarı dört, dört, dört dedim. Şurası ne gelmiş oldu? Bak dört gelmiş oldu. Şimdi sen e, şunu buraya A, buraya A, buraya da A diyeceksin. Çünkü eşit olduğunu soruda söylüyor. Üçgen eşitsizliğini kullanacağım ben. Burada nasıl? Mesela ben burada A'yı ortaya yazdığım zaman dört ile dört topladım sekiz, çıkardım sıfır. Dursun. Burada da arkadaşlar dördü ortaya yazdığın zaman A'dan A'yı çıkardım sıfır. A ile A'yı topladım iki A. Böl her tarafı ikiye. iki küçüktür A geldi. Şimdi benden istediği şey neydi? Burada e, şeklin çevresi en az kaçtır diyor. Topluyorum. dört, sekiz, on iki. on iki artı bir, iki, üç. üç A şeklin çevresi. Benim bunu bulmam lazım. Değil mi? Bak şimdi. Sen A'nın ikiden büyük sekizden küçük olduğunu buldun ya. Şöyle iki ile sekiz arası dedim. Her tarafı üç ile çarparsam çarp her tarafı üç ile altı küçüktür. üç A küçüktür. Ne yapıyor bak? yirmi dört yapıyor. Her tarafa on iki ekle. on iki eklersem on sekiz. on iki ekledim üç A artı on iki. üç, on iki ekledim otuz altı. Şimdi bu gördüğün karenin ama şeklin çevresi. En az diyor on sekizden büyük. En aşağı kaç verebilirim? Bak on dokuz. iki. A B C eşkenar üçgen altmış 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 diyeceğim. Bütün kenarlar birbirine eşit. Şuraya da altmış dedim. Buraya da altmış dedim. Hatta şuraya kaç kaldı bak. Şuraya da otuz kalmış oldu. altmış yirmi daha şurası seksen gelir. altmış on daha burası yetmiş gelir. Şimdi bu üçgende benden M T N'yi sıralamamı istiyor. Büyük açının karşısında büyük kenar gelecek. seksenin karşısında N var. yetmişin karşısında M var. otuzun karşısında T var. N büyük, M büyük, T'dir. Yani Bursa. Üçüncü soruya bakalım. Yere dik olan aşağıdaki iki direğin yükseklikleri on üç ve on santimdir demiş. on birimdir demiş. Buna göre direklerin en üst noktalar arasındaki uzaklık tam sayı olarak en az kaçtır? Şimdi senden şu noktalar arasındaki uzaklığı istiyor. Bak şimdi ben bunu şöyle tamamlarsam zaten şurası on birim, şurası da on geliyor. Buraya kaç kaldı? Bak üç. Burası doksan değil mi? Senin bu uzunluğun şu üçgendeki en uzun kenar. Ya üçten büyük olmak zorunda. O zaman en aşağı dört verebilirim. Soru dört. Şekildeki A B C üçgeninde D noktası B C'nin üzerindedir demiş. Bana açıları vermiş. Hangisi doğrudur diye soruyor. Önce bütün açıları bir bulalım.
Ee, şurası yetmiş, yüz on kaldı. Buraya tekrardan yetmiş kalır. yetmiş, yetmiş, yüz kırk. Buraya da kırk kalır. Şimdi D C kenarı neydi? Bir kere şu ikisi birbirine eşit. Unutma. İkizkenar üçgenden dolayı. D C kenarı A D'den büyüktür diyor. Bakalım D C kırkı görüyor. A D yetmiş iki görüyor. yetmişin gördüğü daha büyüktür. Bu yüzden yanlış. A C kenarı yani şurası D C'den küçüktür diyor. E, hayır arkadaşlar, D C'yi gören yetmiş olduğu için daha büyük olması lazım. E, yani yanlış. A D D C eşittir diyor. A D D C değil A C'ye eşit olması lazım. Yanlış. Şimdi diğer e, D'ye bakalım. B D uzunluğu yani şu uzunluk A C'den büyüktür diyor. Şimdi A C dediği şey zaten bu ve bu. Aynısı zaten. O zaman kim daha uzun? otuzun karşısındaki mi? kırkın karşısındaki mi? Tabii ki kırkın karşısındaki daha büyük olmak zorunda. Bu yüzden cevap Denizli'dir. Beşinci soruya bakalım. Aşağıda verilen A B C D dörtgeninde D C B açısı açıortay, A B kenarı da B C'ye eşitmiş. Heh. O zaman buradaki açıya A A dersem ikizkenar üçgenden dolayı burası da A gelecektir. D C B açısı, D C B açısı yüz yirmi ise hatta A demeye gerek yokmuş. Direkt altmış, altmış, altmış kalıyor buraya da. D A B açısı yüz otuz ise buraya yetmiş kaldı. yetmiş, altmış daha yüz otuz buraya elli kalır. Burası yine altmış yani eşkenar üçgen çıkmış oldu. Şimdi en uzun doğru parçası hangisidir diyor. Şimdi önce D A C üçgeninde en uzun kenar nereye gösteriyor? Burayı. Zaten diğerleri birbirine eşit olduğu için fark etmez. Hani biz okları birleştiriyorduk. Demek ki en uzun kenar D C gelir. Geldim altıya. X tam sayı olmak üzere kenarlarından birinin uzunluğu x artı bir santim olan üçgen çevresi en az olacak şekilde çiziliyor. Çizilen üçgenin çevresinin en küçük tam sayı değeri on yedi olduğuna göre x kaçtır diye sormuş. Şimdi bak. Bir üçgen düşün. A, B, C. Kenarlarından birine gelecekmiş. X artı bir. Çevresi en az olacak şekilde diye düşünüyor, soruyor bana. Sonrasında şimdi benim en aşağı seçmem gerekiyor ya. Şimdi çevresi nasıl on yedi olur? Sen buraya A, buraya B dediğin zaman x artı bir küçüktür A artı B geliyor değil mi? Üçgen eşitsizliğinden. Hatta burada, araya, burada da araya farkı yazıyorsun. E bunların toplamının ne gelmesi lazım? on yedi olması lazım değil mi? Şuraya on yedi yazalım. Buraya on yedi yazdım. E sen e, A artı B gördüğüm yere on yedi eksi x artı bir yazabilirim. O zaman x artı bir hatta artı x artı bir küçüktür on yedi geliyor. iki x küçüktür on beş ise x'e verebileceğim değer ne gelecektir en fazla? Burada yedi.
Soru yedi. Çevresinin uzunluğu on sekiz santim olan A B C üçgeninde C büyük B büyük A'dır. Buna göre B C uzunluğunun santimetre cinsi alabileceği en büyük değer kaçtır diye soruyor bize. Şimdi ben bir A B C üçgeni çizeyim. A, B C açısı, A kenarı, B kenarı, C kenarı. Şimdi C açısı en büyükse C kenarı büyüktür. Sonra B, sonra A'dır. Bana diyor ki B C'nin en büyük olmasını istiyor. Yani A'nın en büyük, e, alabileceği değeri soruyor sana. Normalde ben buna altı, altı, altı versem eşit gelir. Toplamı on sekiz olduğu için altı, altı, altı verdim. Ama altı olamaz. Bunu bir azalttım. Bunu bir artırdım. Alabileceği en büyük değeri soruyor bana. Cevap beş gelir. Soru sekiz. Aşağıda verilen kareli zeminde A B C üçgeninin A B kenarı gösterilmiştir. Çizdim şu şekilde. Şekildeki karelerin kenar uzunlukları santim türünden tam sayıdır. A B C üçgenin çevresinin en küçük değeri yirmi bir santim olduğuna göre şekildeki en küçük karelerden birinin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi herhangi bir yerden bir kere çevresinin en küçük değerini istemiş ya. bir, iki, üç, dört, beş birim zaten. Demek ki baktığın zaman yirmi birden beş çıkarırsam ne kalıyor? Bak on altı. Hani sekiz sekiz böldüğünü varsayarsam. Pardon, şuraya birim kare dememiş, beş diyemem. Hani şuraya x dersem beş x geliyor aslında. Bu yüzden bunu on altı diyemem. Şimdi x, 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 x dedim varsayarsam. Şimdi bir kenarı beş x geldi. Hani diğer kenarlarına da a ve b dersem neydi? beş x'i ortaya aldım. Toplamlarından ne gelmesi lazım? Küçük gelmesi lazım. E çevresinin en küçük değeri yirmi bir değil miydi? Ben bunu gördüğüm yere yirmi bir eksi beş x yazsam. Eksi beş x'i gönder bu tarafa. on x küçüktür yirmi bir. O zaman x'e verebileceğim en küçük değer ne geliyor bak buradan? Pardon, en büyük değer iki geliyor. X'e iki verdiğin takdirde bir kenarı iki geliyor. Alanını istiyor benden. Cevap dört gelir. Soru dokuz. Ee, uzunluğu on iki birim olan bir lastik iki sütun arasında şekil birdeki gibi gergin bir biçimde monte ediliyor. Bu lastiğe bir ağırlık asıldığında lastiğin görünümü şekil ikideki gibi oluyor. Şekil ikide ağırlığın sol ve sağ yanındaki lastikler doğru parçası biçiminde olup sağ yandaki lastik parçasının uzunluğu on birimdir. Buna göre şekil ikide ağırlığın sol yanındaki lastik parçasının uzunluğu tam sayı olarak en az kaçtır diye soruyor. Bir kere lastik gerilmeden önce on iki geliyordu. Tabii ki gerildikten sonra on ikiden daha büyük gelmesi lazım. Yani sen şuraya x dediğin zaman senin bu x artı on dediğin şeyin kesinlikle on ikiden büyük olması lazım. Demek ki x büyüktür iki. on ikiden büyük. En küçük ne verebilirim? üç. Geldim on. Alanları doksan sekiz ve yetmiş iki birim kare olan yeşil renkli iki kare bir kenarlarının bir kısmı çakışacak biçimde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir.
C D uzunluğunu atıyorum A dersem A B uzunluğuna ne diyecekmişim? iki A diyecekmişim şuradan dolayı. Sarı renkli üçgen alanı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi bunlar bir kare değil mi? Kare oldukları için hani sen buraya x dersen x kare dediğin şey yetmiş iki. X ne geliyor bak buradan? Kök yetmiş iki. O da otuz altı çarpı ikiden altı kök iki gelir. Yine bunun bir kenarına y dersem y'nin karesi doksan sekiz ise y buradan kök doksan sekiz gelir. kırk dokuz çarpı ikiden yedi kök iki gelir. Şuraya yedi kök iki yazdım. Buraya da altı kök iki yazdım. Şimdi buraya a dedim. Şurası ne geliyor? altı kök iki eksi a gelir. Şu uzunluğun ne gelmesi lazım? altı kök iki artı a yapıyor. iki a'dan a'yı çıkardım. yedi kök iki yapar. A'ya da ne geliyor arkadaşlar? bir kök iki. A'yı bir kök iki dersem şurası bir kök iki yapıyor. Burası zaten yedi kök iki idi. Bu üçgen alanı neye eşittir? Dik kenarların çarpımı bölü yarısı. E, kök iki ile kök ikiyi çarparsam kök dörtten iki yapar. Sadeleştirdim. Cevap yedi geldi.